Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle Walking Dead World Beyond 3. bölümü hakkında konuşacağız. İkinci bölüm incelememizde sizlere gelecek bölümler için temel atılan karakter odaklı bir bölüm olduğunu söylemiştim. İkinci bölüm böyle bir haldeyken 3. bölümü çok farklı bir halde değildi. İkinci bölümde Felix'e odaklanılan bir bölümü geride bırakmıştık. Şimdi ise Silas'a odaklı bir bölüm izledik. Silas karakterinin yaşadığı sinir bozuklukları, ruhsal durumu ve saldırgan yapısı ön plana çıktı. Ailesi tarafından sahiplenilmeyişi gibi durumları bizlere aktardılar. Felix için hazırlanılan backstory şimdi ise Silas için yapıldı. Gelecek bölümlerde Elton, Huck veya Iris için de benzer işleri göreceğimizi düşünüyorum. Karakterleri tanıtmaya devam ediyorlar. Silas karakteri 3 bölüm itibariyle benim favori karakterim olarak öne çıkıyor. Onun hikayesini de büyük bir keyifle izledim. Geçen hafta Felix karakteri için hazırlanılan backstory ile bu hafta hazırlanılan Silas karakteri benzerlik gösteriyor. Her iki karakter de çocuklukta yaşadığı travmalarla öne çıkıyor. Silas karakterinin saldırgan yapısının da bu sebepten olduğunu söylemek mümkün. Henüz Felix hakkında böyle saldırgan bir sahne izlemedik ama bence benzer bir durum onun hakkında da yaşayacağız. Silas'ın stres, kaygı anlarında içinden bir canavar çıkıyor. Şimdiye kadar dizide görülen en güçlü karakter olduğunu söyleyebiliriz. Geçmişe yönelik sahneler bakımından hikayesini öğrenmek istediğim bir diğer karakter ise Elton olacak. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz bölümlerde onun annesi ve Iris arasında yaşananları izlemiştik. Her ne kadar bizlere açık açık Iris'i öldüren kişinin Elton'ın annesi olduğunu göstermeseler bile onun olduğunu söylemek mümkün. Bu karakter ve annesi arasındaki hikayeyi de öğrenmek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Mutlaka bizlere bunu gösterecekler. Dizideki karakterlere baktığımızda her karakterden The Walking Dead veya Fear the Walking Dead'den esintiler hissediyorum. Mesela Silas daha çok Morgan gibi hissettiriyor. Elton da Eugene'ı andırıyor. Hatta fotoğraf çekmesi yüzünden <laughs> biraz da Alphea'yı. Hope'daki isyankar tavır Daryl'ı andırıyor. Daha çok kendi başına takılan bir karakter olacağı benziyor. Hope karakteriyle Iris'e baktığımızda ikisinin yollarının bir süre sonra sanki ayrılacakmış hissi var. Bu bölümün sonunda Hope annesinin başına gelenleri ve yaşadıklarını Iris'la paylaştı. Çok üzgün olduğundan ve henüz çocuk olduğundan <laughs> bahsetti. Iris de bunu şimdilik çok doğal bir şekilde karşıladı. Iris'in Hope'u affetmesi ve onunla alakalı kötü bir düşünceye kapılmaması onun çok olgun bir karakter olduğunu gösteriyor. Her ne kadar saçma sapan bir parmak işareti yapıyor ve bu onu çok itici bir hale getiriyor olsa bile Iris'in de bu diziye önemli noktalarda katkı sağlayacağını düşünüyorum. Sezonun ilk bölümünde bu yüzleşmeyle alakalı bir kurulum zaten yapılmıştı ve 3 bölümün sonunda da bu gerçekleşti. Bu şekilde planlanan kurgu gerçekten hoşuma gitti. Bu arada dizideki gelecek bölümlere dair özellikle ilişki anlamında önemli bir temel atılmak üzere. Iris ve Silas arasında yaşanacak olan aşk için bence yeteri kadar sahne gösterdiler. İki karakteri birbirine yakınlaştırdılar. Bana kalırsa 6-7. bölüm gibi ikisi arasındaki yakınlaşma ve aşk da artacaktır. Sürekli birbirlerinin etrafında dolanıyorlar ve Iris Silas'ın peşini bırakmayacak gibi gözüküyor. Bu bölümde karakterlerin yanı sıra dizinin sonlarına doğru önemli bir sahneyi bize gösterdiler. CRM topluluğu albayı Elizabeth'in Verdiği kararından pek de memnun olmayan birisi ortaya çıktı. Ayrıca CRM topluluğundaki binaları gösteren pencere dışındaki bu kare de bizim için çok önemli. Elizabeth'in bir apartman dairesi gibi bir yerde yaşadığını görmüş olduk. Pencerenin dışında sanki normal dünyada yaşayan bir topluluk varmış izlenimi uyandırdı. Sanki günümüz dünyasında bir şehirde medeniyet üzerine inşa edilmiş önemli bir topluluk havası var. Bu sahnede Elizabeth enerji, su, ilaç ihtiyacından da bahsetti. Bu topluluk eğer her neyse sanki dışarıda hiçbir şekilde kıyamet kopmamış, onlar da normal hayatına devam ediyorlarmış gibi gözüküyor. Elizabeth'in verdiği bu kararlardan memnun olmayan bir asker ortaya çıktı demiştik. Bence bu asker ilk ve son asker olmayacaktır. Elizabeth herkesin öldürülmesi gerektiği kararını verdikten sonra belki de bu kararından çok pişman olabilir. Sonuçta bu kararı tek başına verdiğini zannetmiyorum. Büyük ihtimalle daha üst yönetimden birisi ona bu emri verdi. Herhangi birisiyle ilişkisi yok ve apartman dairesinde yalnız başına yaşıyor. Daha fazla da detay bize göstermediler. CRM topluluğu hakkında yeni detayları önümüzdeki bölümlerde alacağımızı düşünüyorum. Zamanla daha da önemli şeyler öğrenir ve Rick'in filmiyle alakalı bizlere paylaşımda bulunacaklardır. Hikayenin nereye gideceğini ve nasıl bir şekilde ilerleyeceğini gerçekten çok merak ediyorum. 4. bölüm zaten yayınlanalı bir hafta olacak ve sizlerle en kısa süre içerisinde bu bölümle alakalı analizi de paylaşacağım. Şimdilik bu bölümle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Özellikle karakter anlatımı açısından çok güzel bir bölümü geride bıraktık. Silas karakterinin yaptığı yanlışları neden yapabileceğinin cevabını geçmişten örneklerle şimdiden bize gösterdiler. Onun karakterinin nasıl bir hale büründüğünü ve anlık olarak nasıl bir karaktere dönüşebileceğini bizlere gösterdiler. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videoları kaçırmamak için yapmanız gereken hala kanalıma abone değilseniz abone olmak ve bildirimleri açmak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.